Türk Devletleri Teşkilatı Türk Üniversiteler Birliği'nin yedinci Genel Kurul toplantısı üye üniversitelerin rektörlerinin katılımıyla Azerbaycan İktisat Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da katıldığı genel kurulda altmış yeni üyenin kabulüyle Türk Ünib'in üye sayısı yüz dokuza ulaştı. Türk Ünib yedinci Genel Kurul toplantısı için Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye giden Rektör Ünüvar, havalimanında karşılaştığı Azerbaycan Ombudsmanı Sabina Aliyeva ile sohbet etti. Ünüvar daha sonra toplantı için Bakü'ye gelen Gazi Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve Bitlis Eren Üniversitesi rektörleriyle bir araya geldi. Rektörler daha sonra Hazar Üniversitesi temsilcileri ve Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçiliği Eğitim Müsteşarı Doçent Doktor Necibe Nasibova'nın davetiyle Aşık Ramin Karayev'in Sazımda Avazımda isimli solo konserini izledi. Rektör Ünüvar etkinlikte Türk heyeti adına sanatçılar ve sanatseverlere selamlama konuşması yaptı. Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkelerinden üniversite rektörleri ve akademisyenlerin katıldığı Türk Üniversiteler Birliği yedinci Genel Kurul toplantısı Türk Ünib Dönem Başkanı, Azerbaycan İktisat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adalet Muradov'un ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Birliğin bundan sonraki yol haritasına ilişkin sunumların yapıldığı genel kurulda aday üniversitelerin birliğe kabulü için oylama gerçekleştirildi. altmış yeni üyenin oy birliğiyle kabulü sonrası Türk Ünib'in üye sayısı yüz dokuza ulaştı. Türk Ünib Dönem Başkanı, Azerbaycan İktisat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adalet Muradov, Genel Kurul'da Türk Ünib Dönem Başkanlığı sürecinde yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Ankara Üniversitesi adına söz alarak önerilerde bulundu. Ünüvar, sunumlarda dile getirilen önerilerin hayata geçirilmesinin herkesin ortak talebi olduğunu belirterek sarf edilen emeklerin mutlaka neticeye ulaşması gerektiğini kaydetti. Azerbaycan İktisat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adalet Muradov'un sunumunda Türk devletlerinin nüfusu ve nüfuzu ile ilgili, ekonomik büyüklüğüyle ilgili çok önemli tespitler yaptığını vurgulayan Ünüvar, üye ülkelerin öncelikli alanları ile ilgili çalışma yapılması ve üniversitelerinde mutlaka bu konularla ilgili adımlar atması ve söz söylemesi gerektiğini dile getirdi.
Türkiye'nin öncelikli alanları farklı, Azerbaycan'ın öncelikli alanları farklı, ekonomik anlamda söylüyorum. Yani Azerbaycan'ın işte doğalgaz, petrol kaynakları ve onunla ilişkili sektörler öne çıkarken Türkiye'de sağlık, savunma sanayi öne çıkabiliyor. Kazakistan'da yine enerji, Kırgızistan'da başka bir konu öne çıkabiliyor ve üniversitelerin mutlaka bu önceliklendirilen alanlarla ilgili bir bağlantılandırılmasında çok yarar olduğu kanaatindeyim.
Rektör Ünüvar, toplantı arasında basın mensuplarına yaptığı açıklamada ise genel kurul toplantısını tarihi bir toplantı olarak nitelendirdi. Üniversitelerin toplumların gelişmesi ve kalkınmasında önemli rol oynadığına dikkati çeken Ünüvar, üniversitelerin güçlerini birleştirerek Türk devletleri için, Türk dünyası için önemli işler yapmasını arzu ettiklerini kaydetti.
yedinci Genel Kurulu'nu yaptık Türk Üniversiteler Birliği'nin, Türkünib'in e, ve tarihi bir toplantı oldu. Şu açıdan tarihi bir toplantı oldu. Malumunuz üniversiteler toplumların gelişmesi ve kalkınması son derece önemli ve Türk dünyasında da çok güçlü üniversiteler var. Yani dünya sıralamalarında çok önemli yer olan üniversiteler var. İşte bu üniversitelerin güçlerinin birleşmesi ve e, Türk devletleri için, e, Türk dünyası için önemli işler yapması en büyük arzumuz.
Genel kurul sonunda yöresel oyunlar sergilendi, şarkılar seslendirildi ve aile fotoğrafı çektirildi. Rektör Ünüvar diğer rektörlerle birlikte Azerbaycan Devlet İktisat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adalet Muradov'u da makamında ziyaret ederek Ankara Üniversitesi'nin simgesi Güneş Kursu'nu hediye etti.